Arkadaşlar, uzun zaman sonra bir oyun videosu geliyor. En sevdiğim harita ve C model, C sınıfı, A sınıfından B sınıfından geçmişiz. Hop geçelim. Drive. Burası parkur yeri. Burada hiç geçen yoktur ya, çok zor. Geçenlere oyunun adını en sonunda derim. Hop. Ben kendim başıma bir şarkı oluşturuyorum. 10.000. Video özel mi geldi? O zaman videoyu like atıyoruz. Çünkü size özel gelmiş. Neden like atmıyorsunuz ki? Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Lütfen. Bu arada öbür videolarımı da izleyebilirsiniz. Bundan önce 5 surprise kutu açmıştım. Uf, nasıl çıktım? Videoyu da almışım. Bayağı iyi oynuyorum. Hayır. Nazar değdi. Hop. Oy. Hareketi kes. Na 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 na. Hop. Hop. Dur dur dur. Duramadım. Gece havada nasıl dursun değil mi? Bir de yorumlar inşallah açık olacak bu videoda. Baya en son 12 gün önce bir video atmışım. Baktım bir. Böyle profil fotoğrafımı falan da değiştirdim. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın, bekliyorum. Açıklamada diğer hesaplarımı bırakacağım. Öbür sosyal medya hesaplarımı. Oradan da takip edip ya da genel takip ederseniz sevinirim. Olmadı. Çünkü yetersiz hızla girdik. Virgül koymayı unuttum. Çünkü anlam değişti. Bakalım buradan. Hadi hadi on, an, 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 hop aldık, alamadık. Bu tarafımı açacak. Tamam tamam, dur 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 dur. Bas bas bas. Nanam. Vın vın. Anam. Hayır. Anam. Şunu şöyle bir kenara atalım arkadaşlar. Seviyem de atlamam lazım. Seviyemi. Daha 4-6 seviyeyim. 7. seviye için 105 bine. Evet, doğru okudum.
Fiu, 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 fiu. Bu oyunda şöyle bug'lar var. Eğer yan durursa ya da ters durursa araba zamp yükseliyor. Eğer ama böyle hasar alırsa arka önden ya da böyle hasar almaya başlarsa drift sayıyor. Ve küçücük tampondan önce de jump'u saymıyor. Anlamadım. Çünkü dönme sırasına denk geldi. Uçtuk arkadaşlar. Havalimanımıza hoş geldiniz. Bak zamp yükseliyor işte. İnşallah sesim de iyi geliyordur ya. Bayağı video çekmeyince bu paslandık tabi. Neyse. Tamam. Anam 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 anam. Hayır, düştük. Düştük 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 düştük. Burada gaza basmam gerekiyor. Araba geri çıkmıyor. Çıkarsın oğlum. Çıktın. Süspansiyon iyiymiş. Araba hiçbir şey olmadı. Top yerinden oynadı. Hop, gol diyoruz. Gol mü? Sayı mı? Sayı mı? Dur, göremiyorum. Kamera açısını. Hadi doğ bakayım bakayım bakayım. Hayır değilmiş. Hop. Yani oraya atmak değildi ama. Hayır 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 hayır. Anam anam anam. Hop. Oy, hareketi kes. Aman aman, ne oluyor Yusuf, ne yapıyor? Güzel bir drift. Hadi be. Eğer yine böyle gitmeye başlasaydım düz oluyordu. Hop. Oy, bu sefer oldu. Hop. Tut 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 tut. Yavaşla, fren. Geri vitesi fren diye kullanıyorum. Çünkü fren yok oyunda, tekrar diyeyim. Tekrar dedim. Buradan aslında hiçbir boşluk yok. Bir tek yandan geçememek için. İş çıkarmışlar yani. Dümdüz gitmek ne? İşi zorlaştırmak gerçi. Zaten amaç bu gerçi. İşte burada hızlanmamız lazım. Şöyle yapacağız. Çok hızlı girmeyeceğiz. O geçtik geçtik geçtik. Geçtik hadi geçtik. Geçtik olduk. Evet geçtik. Burada bir boşluk yok. <laughs> Hop, hızlı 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 hızlan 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 hızlı girdik. Hızlı girdik, hızlı girdik. Yes abi, hayır hayır abi ya siz yavaşlama, hop tamam. Hop burada ne vardı unuttum. Burada yavaş gireceğim abi. Yavaş gir abi, yavaş gir. Yavaş gir. Hiç acelemiz yok. Hiç acelemiz yok. Acelemiz var kim dedi? Acelemiz var kim dedi? Hiç kimse. O zaman neden acele ediyoruz? Panik. Hı. Yok buraya geçemeyeceğim. Buraya geçemeyeceğim herhalde. Yok geçerim ya. Geçerim geçerim. Aynen. Biraz geri gideceğiz. Dur, şurası nereye gidiyormuş? Bakalım. Kesin kötü bir yere gidiyor. Aynen düşündüğüm gibi. Ama olsun. Zevk. Oy güzel dur. Hadi be. Eğer oradan öyle dümdüz gidip oraya ulaşsaydım bir ilki başarmış olabilirdim. Hop cumlo. Girdik. Oy buraya yok, buraya ilk defa girmiyorum. Peki nereden gireceğiz? Gördüm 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 gördüm. Gördüm şuradan şuradan şuradan. Bakın arkadaşlar. Hop bir drift. Zor geçtik valla. Arkadaşlar bir dakika. Lan araba giriyor. Hayır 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 hayır. Düştük. Hop. Hadi uy hadi. Saymadı evet. Hop bak tecrübe puanı kazandık. Hop hadi. Iska. Hop. Iska ıska. Ve ıskanın cezası uçmak. Bagaja bir şey koyalım bari. Topu sığar mı acaba? Topu koyabilir miyiz? Eğer topu bu bagaja koyarsam hop cumhurlop sayır. Attık attık attık. Hadi bakalım. Hop. Hop. Vurduk. Vurduk vurduk vurduk. Hayır hayır. Hayır benim yüzümden durdu. Hop. Hayır gene vurduk. Şimdi şöyle bu gelişine çak. Cumburlop. Düz duracağım. Haydi be.
Evet. Bakayım kaç dakika? 8 dakika. 10 dakikada bitiririm. 9 oldu. 1 dakika kaldı. Onu da bitireceğim. Bu video kısa olacak ya. Biraz böyle hani aktiflik için amaçlı. Aktiflik amaçlı çektim. Hem böyle video böyle boş böyle hani durmuş bir kanal olmasın diye. Bak. Neredeyse 200'ü bulacak araç. Uçuyoruz arkadaşlar. Havalimanımızdan bilet almayanlar kalmış. Ve kendimce bir şarkılar. Hadi be. Speed. Döndürelim. Kesinlikle 10.000 gelmeyecek ya. 10.000 gelmez. 10.000 gelmez. 3000 geldi. Bu taktik çok işe yarıyor. Gelmez gelmez diyorsun, geliyor. Böyle oyunlarda diyelim yani. Orada arkadaşlar Brawl Stars videoları falan gelmeyecek. Brawl Stars'ı sildim. Sarmıyordu. Sarmayınca da onu neden video çekesin ki? Ondan da sildim. Zaten hiç. Neyse hadi bakalım. Hop. Hayır oraya. Dönsem drift atarım. Gerçi drift atma. Hop, bayağı çıkıyor böyle 80'le çıkmama rağmen. Şanzıman kalmadı. Çünkü fren yerine şunu geri kullanıyorum bakın. Geri. Şanzıman falan hiç kalmadı. Yok oldu. Oo, driftle alamadım. Driftle almayı düşünüyordum da. Drift. Drift, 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 drift. Tam ön tampon düştü, düşecek. Aa. Video kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. 11 dakika olmuş. Ha, araba gitmiyor, araba gitmiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bye bye. Dur, drift atalım. Drift atarak batıralım. Neyse drift olmadı. Hadi bye bye.